Evet arkadaşlar, Oğlak Burcu'ndan devam ediyoruz. Bakalım Oğlak Burçlarını 13-19 Şubat haftası neler bekliyor? Yükselen Ay Burcu ve Güneş Burcu Oğlak Burcu olanlar etkilesin arkadaşlar. Etkilesin ne demek ya? <laughs> Dinlesin. Yüksek benliğim, misal rehberim, bütün rehberlerim en doğru bilgileri şimdi şu an size aktarmaya niyet ediyorum. İlk bir genel açılım yapıyorum. Sonra iş, para, kariyer ve en sonunda da aşk hayatınızla ilgili bir açılım yapıyoruz arkadaşlar. Haftalık olduğu için kısa tutmaya çalışıyorum ve videoların yüklenmesi açısından da kısa tutuyorum. Üstüne bilgi çok hızlı aktığı için de hızlı konuşuyor olabilirim. O yüzden bu şekilde yani. Umarım çok güzel bir haftanız olur. Şimdi bakalım diğer kartlarımızdan seçelim. Oğlak, Oğlak. Geçen şey dinledim arkadaşlar. Okudum mu, dinledim mi? İşte bana <laughs> astrolog, ünlü astrolog diyeceksiniz. Ünlü olacağım arkadaşlar ben. Haritamda ünlü olma işaretleri var diyormuşum. Yani şey böyle ne derler ona? Şimdi ben hayatımda çok şey yaptım, ne derler ona? Bu istek hep bir var. Bu koçun etkisi midir bilmiyorum, aslan burcunun etkisi midir diyeyim nedir? Eğer haritanızda atıyorum sen haritaya baktığın zaman şey olmak istiyorsun diyor. Ne derler ona? Normalde işte muhasebeci olmuşsundur diyor. İşte sıkıntılar yaşıyorsundur falan ama senin haritanın geneline baktığında senin bir öğretmen olman gerekiyordur diyor. Bu okuyacak mısın tekrar? Hayır diyor. Hani ne yapabilirsen onu yapacaksın diyor. Yani belki mesleğinizle alakalı sıkıntılarınız varsa nedense bu videoda size anlatmak istedim yani böyle. Bir sıkıntınız varsa bir de buna bakmanızı tavsiye ederim. Yani Oğlak Burcu olarak iş hayatınıza yani iş, para, kariyer açılımına da bakarız. Şey değilse ne derler ona? İstediğiniz düzeyde değilse bir şeyler belki hayat amacınızda. Evet arkadaşlar, Oğlak Burcu, yükselen Ay Burcu ve Güneş Burcu Oğlaklara genel bir açılımına bakıyorum. Bu hafta kendinizi karmaşadaymış gibi hissedeceğiniz, üzüntü ve keder dolu hissedeceğiniz ve içsel dünyanızda ve içsel dünyanın dışa yansımasıyla hissedeceğiniz genel bir üzüntü, ama bu duyguları göstermeme gibi durum var. Bir kendinizi bir çıkmazda hissedeceksiniz. Bir şeyin yolunu bulamayacakmış gibi hissedeceksiniz arkadaşlar. Ve bir üzüntü dolu hissedeceksiniz bu hafta. Şu kartlardan şey yapmamışım. Biraz Oğlak burçları <laughs> neyse bir şey duymak istemiyor mu? Dur nedir şey böyle ne derler ona. Zaten şey dolmuş, telefonum dolmuş, onları falan sildim böyle. Ha bak işte unutuyorum ya. Şu kartlardan çekmek istiyorum. O sonu kartı. Bugün hep unutmuşum ya. Bu o sonu kartlarını çok çekesim vardı.
Diğer burçları çekemedim. Bakalım. Şunları da çekelim. Evet, bu hafta gerçekten kendinizi sıkışmış, karmaşık, hüzünlü hissedeceğiniz bir genel bir hissiyat var. Cinsellikle ilgili belki duygularınızı bastırıyor olabilirsiniz. Cinsellikle ilgili hemen bakalım Oslo'nun 55 numarasıyla ne demek istemiş aslında. 55. Bu cinsellik şey olarak algılanır. Cinsellik kendi mesela erkekseniz erkek olmanızı kabul etmeniz, kadınsınız da kadın olmanızı kabul etmeniz gerekiyordu olabilir arkadaşlar. Evet, diyor ki cinsellik içinde büyük sırlar barındırır ve ilk sır şudur. Meditasyon yaparsan göreceksin, zevk gelir çünkü cinsellik kaybolur ve ne zaman o zevk anında olsan zamanda kaybolur. Meditasyon yaparsan zihinde kaybolur ve bunlar meditasyonun nitelikleridir. Benim kendi gözlemim dünyada meditasyonun ilk işaretin cinsellikle gelmesi gerektiğidir. Başka yolu yoktur. Meditasyon hayata cinsellikle girmelidir. Çünkü cinsellik en meditatif fenomendir. Tabi anlarsan, derinliğine inersen, onu bir uyuşturucu gibi kullanmazsan. O zaman yavaş yavaş anlayış büyüdükçe arzu kaybolur ve bir gün cinsellik saplantı olmaktan çıktığında büyük bir özgürlüğe erişirsin. O zaman insan sessizdir, tamamen kendidir. Bir başkasına olan ihtiyaç kaybolmuştur. Kişi hala dilerse sevişebilir ama ihtiyaç yoktur. O zaman cinsellik bir paylaşım olacaktır. Aslında burada biraz da oğlak burçları için cinsel, yani oğlak kadınları olabilir, erkekler olabilir. Cinselliğe farklı bir bakış açısı getirmeniz gerekiyor olabilir. Cinsellik aslında gerçekten bir meditasyondur. Meditasyon olduğunu söylüyorlar ve gerçekten o aslında meditasyon o anda ne derler ona, şeyle bağlantıya geçersin. İlahi olanla, kaynakla gerçekten hakkıyla, yani şey insani arzularla yapılan cinsellikte değil, normal şeyde yapılan o cinsellikte, cinsellikle ilgili duygularınıza bakın ve bununla ilgili bir bilinç sıçraması yaşayacak olabilirsiniz arkadaşlar. Cinsellikle ilgili hazine adası aslında hazine, bakın burada bir kaplumbağa ve kaplumbağa üzerinde bir hazineyi taşıyor. Aslında sizin de kendi iç dünyanızda o hazinenizi keşfediyor olabilirsiniz, keşfedecek olabilirsiniz. Büyük hayal kur diyor. Kendine ilgili küçük düşünceleri bırak, kendini başarırken gör. Yani bir de bir hüzün aslında benim yani bu hafta sizden hissettiğim enerji şu: kendi kendinize aslında evet başaramıyorum, edemiyorum, bir karmaşıklık, bir şey, hissiyat olabilir. Bunlar aslında diyor ki bunların hayalini kur, yani bunları böyle çok kapılma diyor. Bakalım iş, para, kariyer anlamına baktığımızda da kupa kraliçesi var. Değnek yedilisi. Bu hafta böyle biraz hırslanacağınız bir hafta gibi. Biraz da mevcut durumunuzu şey yapacaksınız gibi. Kabul edeceğiniz bir hafta ve bakın sabretmek kartıyla arkadaşlar. Burada bir aşık olmak kartıyla belki iş hayatınızda böyle aşık olacağınız insan, böyle kariyer anlamında yani çalıştığınız bir ortamdan aşkla alakalı bir gelişme olabilir. Evet, bir olaya karşı evet sabır göstermek, bu enerjiyi evet alıyorum bu hafta.
İşle alakalı, iş, para, kariyerle alakalı durumu şey yapıyor olabilirsiniz. Bir sabretmek, tamam hani artık ben yapmam gerekeni yapayım, tamam akışa bırakayım şeklinde bir enerji hissediyorum. Bakalım ne diyor? Geçmişi bırakmak, iş, para, kariyer anlamında istediğiniz düzeyde gitmiyorsunuz, istediğiniz işi elde edemiyor, parayı elde edemiyor, kariyer olarak bir üst seviyeye çıkamıyorsanız geçmişi bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Size ne diyor? Bir atılım yaşayacaksın bu hafta. Geçmişi bırak ve bir atılım yaşa diyor. Ama bu hafta geçmişi bırakmam lazım. Burada ve şimdi de olduğunu hatırla. Yani bakın bu kadar oluyor. Geçmişi bıraktı bak. Past future diyor. Diyor geçmiş, yani sen aslında şu andasın diyor. Geçmişte yok, gelecekte yok. Aslında şu andasın. Bir atılım yaşayacaksın. İsteklerin konusunda vazgeçme. Vazgeçmeden ilerle diyor bu haftanın mesajı sana. Ve karar ver. Sıkışmaya ve bakın bu kadar olur. Labirent kartıyla karmaşa da hissedecek olabilirsin. Ama bunların da sezgilerini dinle ve bu konuda bir karar ver diyor sana. Bir dakika şuraya şey yapmam lazım. Yazmam lazım. Aşk hayatınıza bakın Oğlak Burcu'nun çok güzel bir kutlama geliyor. Oğlak Burçlarına bir dakika. Şunu da yazayım. Çok güzel bir kutlama. Asılmış biri. Yani bu Oğlak Burçlarının şunu hissettim. Evet, geçmişte çok acı yaşadığınız, çok böyle bir savaştan çıkmış gibi hissediyor olabilirsiniz ama gerçekten kutlama dolu bir hafta olacak. Anlaşma, taahhüt ettiğiniz, yani şey böyle ne derler ona? Bir anlaştığınız ruhlarla, yani bir anlaşmaz olan ruhlarla bu hafta hayatınıza girebilir. Bakın bakın bu kadar olur ya. Bir tane de hazine adası bu kadar. Bakın hazine kendi içindeki hazineyi keşfet, hazineyi fark et diyor. Tamam mı? Aşk hayatına da ilgili. Sonra mücadele. Burada aslında Oğlak Burçları senin karşındaki insan için yapman gereken bir şey varsa bunu mutlaka yap. Yapacaksın. Cesaret et diyor. Bu kadar olur. Bir atılım, yani aşk hayatının bütün genel hayatın bir atılım yap diyor. Cesaret et diyor. Senin için değil kartı çıktı. Diğer kart düşüncelerine dikkat et diyor. Korktuğun şeyi düşünme, yani arzuladığın şeyi düşün. İşte bak aşkla alakalı maliyet konusunda, yani para kariyer anlamında bir sıkıntınız varsa bu sizin aşk hayatınızı etkiler. Çünkü benim size tavsiyem öncelikle parayı gerçekten bir elde edin mi diyeyim, yani para kazanmayı öğrenin. Parayı kazanın, elinizde para kazansın ve yaşayın, biraz hayatı yaşayın. Aşk hayatınız istediğiniz düzeyde gitmiyorsa yay burçları genel, pardon yay diyorum. Oğlak burçları aslında parayı şey yaparlar böyle, hani hırslıdırlar o konuda ama çok aşırı hırsa da gerek yok. Öncelikle parayla ilgili o konunuzu halledin. Kendini ve bir başkasını affetmek ilerlemenize yardımcı olur. Bir de aşk hayatınızda affedemediğiniz kişiler varsa da bunları affedin diyor. Umarım çok çok güzel, mutlu olacağınız, mucizelerle dolu bir hafta geçirirsiniz. İstekleriniz ışık hızıyla sizlerin olsun. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.